Evet, başlayabilirsiniz.
yirmi dokuz Mart'tan bu yana Başkurt Motor ve Kablo Sanayi A Ş'de grevdeyiz. Ee, geçtiğimiz hafta salı gününden itibaren bu yana da açlık grevine başladık. Beş arkadaşım. Ben doktor tavsiyesiyle cumartesi günü bırakmak zorunda kaldım açlık grevini. Toplu sözleşmede anlaşamadığımız için greve çıkmak zorunda kaldık. İşverenin tutumundan dolayı birazcık da. Yani elli lirayı altmış lirayı işçilere çok gördüğünden dolayı işveren greve çıkmak zorunda kaldık. Yani hiçbir yere de sesimizi duyuramadığımız için açlık grevine karar verdik. Artık bundan sonrası nereye gider hiç bilmiyorum. Herhalde ölüm orucuna gidecek. İnşallah yetkililer sesimizi duyacak bizim. Yani bizim burada istediğimiz tek şey kanunun uygulanması. Yani işveren burada otuz tane grevden sonra işçi aldı. Çalıştırmaya devam ediyor. Sadece yetkililerden istediğimiz burada hukukun uygulanıp bu işçilerin fabrikadan çıkarılıp biz kimseden para da istemiyoruz. Herhangi bir gıda yardımı da istemiyoruz. Sadece kanunun bizim arkamızda olmasını istiyoruz. Yani biz herhangi bir şekilde kanunsuz işlem yapmıyoruz. Fakat işveren kanunsuz işlem yapıyor. Buna bir yerlerde göz yumuluyor. Yani devlet büyüklerimizin istediğimizi kanunun uygulanması burada. Başka bir şey istemiyoruz. Yani.
Sakin ya.
Haberi yetiş.